Merhaba sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. 2023'ün Ocak ayında hangi enerjilerde olacaksınız? Yeni yıla nasıl başlayacaksınız? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Belki sizin bile bilmediğiniz alt planda çalışan enerjiler olabilir. <clears throat> Herkes gibi ben de biraz hastayım, biraz sesim gitti. Bunun için affınıza sığınıyorum. Yükselen burcu Aslan, Güneş burcu Aslan ve Ay burcu Aslan olan sevgili canlar dinleyebilirsiniz. Önce enerji kartlarımdan 3 adet çekeceğim arkadaşlar. Şöyle karıştıralım ve alalım. Lütfen dinledikten sonra alma verme dengesi gereği beğen tuşuna basınız arkadaşlar. Ve mutlaka yorumlarınızı da bekliyorum. Sonra biliyorsunuz en çok yorum yapan sevgili can arkadaşıma ücretsiz tarot bakımı hediye ediyorum arkadaşlar. Genel bir açılım olacak. Aşk, iş, aile diye bakmayacağım. Hangi enerjide kafanızda hangi soruyla dinliyorsanız ona niyet alabilirsiniz. Ya da genel olarak sadece dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Aslan Burcu arkadaşlarımın çok çok güzel enerjileri var. O harika. Şimdi arkadaşlar çok net geldi. Ve çok ilahi sistemden cevaplar geldi size. Hiç merak etmeyin. Şimdi ilk başta kutsal ruh kartı. Arkadaşlar yaptığınız dualar, size yapılan dualar, yardımlarınız, iyi niyetiniz, insanlara, hayvanlara, Allah'ın sistemine size çok güzel bir şekilde geri dönüş olacak arkadaşlar. Bu kart sizin hem korunduğunuzu hem de sisteme yaptığınız iyiliklerin karşılığında işte yukarıdan maddeden, manadan maddeye inmiş halini göreceksiniz arkadaşlar. Bunu da nasıl göreceksiniz? Huzur enerjileriyle göreceksiniz. Biliyorsunuz huzur enerjisi kolay yakalanabilen bir enerji değildir. Bunun için arkadaşlar önce bir acı çekmek gerekir. Tabiri caizse önce bir mumun yanması gerekir. O mumun bir akması gerekir. Sonra aradığınızı bulduktan sonra etrafınıza ışık saçmanız ve huzur enerjisine gelmeniz gerekir arkadaşlar. Huzur nötr bir enerjidir. Kolay kolay herkese her alanda gelmez. O yüzden Ocak ayında çok şanslısınız. İçinizin huzur dolacağı, çok güzel enerjilerin, böyle ılık ılık enerjilerin içinize akacağı, yanınızda melekleri hissettiğiniz, korunduğunuzu hissettiğiniz, belki varsa Diğer boyuta gitmiş, yakınlarınızdan yardımlar gördüğünüz, onları rüyanızda güzel gördüğünüz bir Ocak ayı olacak inşallah arkadaşlar. Burada gerçekten çok güzel bir enerji çıktı. Ve dedi ki hiç korkma, yine kutsal ruh kartı, aile, arkadaşlar ve rehberler kartıyla aileniz, arkadaşlarınız ve belki rehberiniz, belki benimle çok güzel enerjilerde olacaksınız, şifalanacaksınız. Barış, uyum, huzur enerjileriyle bir 2023 yılına başlangıç yapıyorsunuz sevgili güzellerim. Evet, burada arkadaşlar bir takım insanlarla geçmişte düşmanlık enerjileri olduğu. Bu nedir? Öfke enerjisi, nefret enerjisi, kıskançlık enerjisi, dışarıdan bazı insanların size bu enerjiyi çalıştırdığı ya da belki sizin çalıştırdığınız bir enerji olabilir. Ama buna da şifa geleceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Zaten şuradaki merkezdeki kartlar bizim için önemli. Burası geçmiş, şu anda ve gelecek olarak bakımımızı yapıyoruz. Ve dedik ki arkadaşlar, sevgili Aslan Burcu arkadaşım, zaten sen ateş elementisin. Çok eylemsel bir insansın. Çok çalışkansın. İşlerini hemen çabucak halletmeyi seversin ateş hızında. Burada işte arkadaşlar çok güzel iş alanında büyük bir olaya büyük adımlar attığınız, eylem yapacağınız bir Ocak ayı olacak. <coughs> Aynı zamanda 17 rakamı da mucizeleri gösterir. Size ilahi sistemden bilgilerin akacağını gösterir arkadaşlar. Belki bu işe başlamadan önce rüyanızda görebilirsiniz. Ya da içinize doğabilir, kalbinize doğabilir. Ve mucizevi bir şekilde 7 rakamının mucizesiyle bakın bolluk bereketinizde hem de 11 rakamıyla bir artış, çoğalma, böyle bol bol her şeyi böyle hak ettiğinizden çok çok fazlası, ihtiyacınızdan çok çok fazlası geliyor sevgili canlarım. Burada da lütfen hayvanlarımızı unutmayalım, sokak hayvanlarını, onlara da verin. İhtiyacı olan canlar varsa onlara da yardım edin. Arkadaşlar yardımlarınızı unutmayın. Çünkü enerjileriniz çok güzel. Sadakanızı verin arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım. Evet, peki tarotunuzda neler olacak bakalım. İnsan kişi çıkarsa yorumlayacağım arkadaşlar. Yine ayırmayacağım iş, aile, arkadaşlar diye. Ne çıkarsa onu söyleyeceğim. Siz yine niyetinizi ona göre alın. Hadi bakalım.
Evet, Asa dokuzlusu. İşte arkadaşlar bakın, eli kolu bir durumdan çıkmak artık ve kötü bir durumun sonlanması. Dünya kartıyla çok büyük bir karttır dünya kartı. Ve yeni bir dünyaya başlangıç. Artık çok olumlu enerjilerle güzel bir işe girebilirsiniz. Yeni bir şehre taşınabilirsiniz. Birisiyle tanışabilirsiniz. Ya da hiçbir değişiklik olmaz ama iç enerjinizde artık nötrleşebilirsiniz. Olumsuz enerjileri kapatabilirsiniz. Yeni güzel ılık enerjilerin aktığı bir döneme geçiş yaptığınızı söylüyor kartlarım bana. Ve zafer enerjisi arkadaşlar, asa altılısı, büyük bir zaferiniz ve kutlamanız var. Burada hem başkalarının sizi takdir etme enerjisi hem de sizin kendinizi takdir etme enerjiniz var. <clears throat> Güzellerim. Devam edelim. Çalışma, emek verme ve emeklerin karşılığını alma. Para sekizlisi. Ektiğiniz tohumları büyütme. Evet, para dörtlüsü. Kılıç şövalyesi. Parası. Kader. Ve yine alma verme dengesi. <clears throat> Şimdi bakın arkadaşlar, burada daha çok sizinle alakalı iş hayatınız çıktı. İş ve para hayatınız çıktı. Ne çıkarsa ona göre yorumlayacağım demiştim. Şimdi burada bir tane canınızı bile aydınlatsam benim için çok iyi. Çünkü ben size rehberlik vermek için buradayım. Böyle fal bakmak, 3 güne şu olacak, 5 güne bu gelecek falan gibi öyle kahve falıyla karıştırmayın sakın. Burada arkadaşlar tarot bir enerji okumasıdır. Hepinize de uymayabilir. Belki bunu şimdi dinleyeceksiniz, uymayacak ama ocağın sonlarına doğru dinleyeceksiniz. O zaman uyacak. O yüzden arkadaşlar dikkatli dinlemenizde fayda var. Size uymayan enerjileri evlerin kara deliklerine gönderin. Uyan güzel enerjileri de aldım, kabul ettim diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada iş anlamında sizden bir şeyler saklayan, cimri enerjisinde o benim diyen, vermeyen, size hakkınızı vermeyen birisi olabilir. Ya da hak ettiğiniz kadarını alamamış olabilirsiniz. Burada sizden bir şeyler saklayan birisi var. Ama bu <clears throat> tamamıyla maddesel bir şey arkadaşlar. Tamam mı? Diyor ki burada bu kişinin sana yaptığı bu haksızlık, belki haberiniz var, belki haberiniz yok. Şimdi şöyle de olabilir. Kimileri işte mesela bir yerde çalışıyorsunuz. Yani olsun işimden de şimdi çıkmayayım. Tamam hani bu kadarıyla da idare edebiliyorum falan diye korku çalıştırıyor olabilirsiniz. Biraz daha böyle dayanayım, başka iş bulurum gibi düşünüyor olabilirsiniz. Burada diyor ki arkadaşlar, artık sen koşa koşa gitmeye hazırsın, koşuyorsun. Tamamıyla bu enerji sende var ve iş anlamında çoğunuz için yeni başlangıçlar olacak arkadaşlar. Bakın parası bu sistemden gelen bir başlangıçtır. Tamamıyla kadersel bir başlangıç çünkü yanında çarkı felek var. Yani kader kartı çok büyük bir karttır. Bakın dünya kartı ve kader kartı. Kaderinizde yaşayacağınız artık bakın iki tane ikilemlerin biçilmesi ve verdiğinizi aldığınız, bakın sistemden yukarıdan sizin elinize paralar veriliyor. Alacağınız bir döneme gireceksiniz arkadaşlar. Burada iş değiştirmekten korkanlar hiç korkmasınlar ya da hakkını aramak isteyenler hakkınızı da arayın arkadaşlar. Çünkü hakkınızı alacaksınız. Evet, burada cimrilik yapan da orada öyle 3-5 kuruşuyla kalacak yani. Sizin burada çok büyük yükselmeniz, zafer enerjiniz var. Ama tamamıyla burada her ne yaşanıyorsa siz emek verdiğiniz, sabrettiğiniz ve kaldığınız için tamamıyla Allah tarafından size verilecek olan çok çok güzel enerjiler, bolluk, bereket ve para var. Sizin şu anda Ocak ayınıza baktığım zaman enerjilerde bakın hem eylem kartı hem burada koşma, artık hazır olduğunuz ve ilerleyeceğinizi gösteriyor. Ve bolluk bereket kartı, iki tane çalışma ve bolluk bereket kartı. Bakın üç tanesi alt alta geldi. Eylem kartları bakın. Çok güzel arkadaşlar. Adım atmaktan hiç korkmayın güzellerim. Sistem sizi destekliyor. Enerjiler çok güzel. Korunuyorsunuz, kollanıyorsunuz. Geçmişi geride bırakın. Şu kartı şöyle bir kapatmak istiyorum. Cimri insanları boş verin. Evrenin bolluk bereketi çoktur arkadaşlar. Allah'ın hazinesi çoktur. İnşallah bol bol faydalanabilmeniz dileğiyle. Şu anda açılımı kapatıyorum. Benim için de kartlar açılsın, benim hayatımda okunsun diyorsanız aşağıdaki telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.